Ne kadar çok kitap getirmişsin Pırıl. Pırıl bize bütün İş Bankası kitaplarını getirdi.
Evet.
Ama önce geçen sene aldığımız eskileri gösterecek.
Geçen seneki.
Eskiden daha az alıyorduk. Doğru, şimdi büyüdükçe daha çok kitap alıyoruz çünkü. Bu ilk aldığımız kitaptı. Bu aslında İş Bankası değil ama çok onun tarzına çok <laughs> benzediği için Indigo Yayınlarıymış ama artık Indigo Yayınları'nda böyle kitap yok. Bunları genelde İş Bankası yapıyor. Sevimli dostlar, her zaman yanındayım.
Bu İş Bankası. Evet, bu da İş Bankası yapmış bunu.
Evet. Bunları da çok seviyorduk ya. Yenilerini aldık ama bunları da çok seviyorum. Minik Farenin yeni arkadaşı.
Bu da İş Bankası yine. Bu da yine İş Bankası yapmış. Bu aynı kişi yapmamıştı ama yine İş Bankası'ndan biri yapmış.
Bunun resimlerine ben bayılıyorum anneciğim. Tavşancık ve Gece Macerası.
Bu da İş Bankasıymış.
Gösterebilir miyim azıcık? Bir dakika. Geçmeyelim ona. Anne bunun resimlerine bayılıyor. Hikayesi de güzel. Gece hayvanlarını keşfetmeye çıkan anne ve çocuk tavşanın, ama hikayesi de çok güzel.
Evet. Anne gerçekten de buna bayılıyor. Gerçekten çok
Her çocuğun seveceği bir kitap. Çok seviyorum bunu, evet. Büyüdüğüm zaman, burada da büyüdüğü zaman değişik meslekler düşünen bir çocuk.
yapıyorum. Ölünce meslekler, yeni meslekler yapıyorum.
Bu neymiş aşkım? Akıllı fındık.
Akıl fındık.
Bir şeyler icat etmeyi seven minik bir fare, değil mi?
İş Bankası'nın. Evet.
Sürekli bir şeyler icat ediyor. Başta eline yüzüne bulaştırıyor ama sonra arkadaşlarının yardımıyla çok.
İş Bankası'nın gözükmüyormuş.
Gözükmüyor ama öyle olduğuna %100 eminim. Zaten şu giriş şuradan dışına koymamışlar.
Bu da İş Bankası.
İşte ben yine küçük bir farenin diğer hayvanlardan çok farklı olsa da, çok küçük olsa da kendini ne kadar çok sevdiğini anlatan bir hikaye. O neymiş?
Bu da yine İş Bankası.
Kaplanın peşinde. Burada ormandaki arkadaşlarıyla saklambaç oynayan bir kaplanın hikayesi. Bazılarında daha az resim oluyor bu İş Bankası'nda. Bazıları daha küçük çocuklara göre, bazıları da daha çok resim oluyor, yazı oluyor, değişiyor.
Evet.
Bunu çok seviyordu Pırıl. Küçük penguen sudan korkuyor. Hatırladın mı?
Evet.
Bunu gerçekten çok seviyorduk. Suya girmekten korkan küçük bir penguenin macerası, arkadaşlarıyla geçirdiği bir macera.
Orada da hoşçakalın.
Evet, hoşça kalın, görüşmek üzere diyormuş.
Pardon. Bu neymiş annem? Bir tavşanla bir porsun.
Bu da yine İş Bankası.
Evet, bu sesleri zaten hepsini öyle ayırdık.
Bak bu da bunu kaç kere yapmışlar? Bunu 3 kere yapmışlar.
Üçüncü baskı.
Üçüncü baskı. Bu da beşinci baskı.
Evet, demek ya tabii hepsinin yılları farklı. Bunları biz geçen sene aldık ama normalde 2018'de yapılmış. Yani bizim aldığımızdan bir sene önce yapılmış. Biz sonradan aldık. Bu ses de ne? Sesin peşinden koşuyorlar.
Bu da 5 kere yapılmış.
Minik ayı denize gidiyor. 5. baskıymış, evet aşkım. Kimi zaman en keyifli yolculuk en uzun olanıdır. Sabırlı olmak lazım. Biraz sabırlı olmayı da öğretiyor. Bir taraftan da şeyleri de öğretiyor. Ona hoşuma gidiyor. Göl, nehir, deniz arasındaki farkları da gösteriyor aslında. Bunları geçen sene almıştık. Bu sene de bunları ben çok sevdiğim için kitapçılara gittiğimizde ve bu sene de çok çıktı. Yeni kitaplar aldık. Bunları da göster bakalım aşkım bize.
Bu ikinci baskıymış. Bunun birinci baskısı olmuş.
O çok önemli değil anneciğim. Yani şöyle düşün. Hani sonuçta belki biz ikinciyi aldık yani. 3 vardır, 4 vardır. Belki bilemiyoruz. Sevilmiş, beğenilmiş, bir daha yapılmış. Bu arada minik hayvanların büyük macerası iki hikaye var burada değil mi? Bir tanesi bir kelebek nasıl oluşur? Onu biliyordu Pırıl zaten. Biliyordu bir kelebeğin nasıl oluşur.
Kurbağanın oluştuğunu
Ama kurbağanın oluşumunu ben herhalde anlatmamışım. Buradan öğrendik. Çok da güzel oldu bence. Bir kurbağa nasıl oluşurun güzel masalı var. Ama masal şeklinde, yani bilgi kitabı şeklinde değil. Çok eğlenceli o yüzden. A101'den 5 tane kitap gelmişti birkaç hafta önce. Onları da aldık. Çok da uygun fiyataydı. Küçük Usta Buci. Herkese yardım eden küçük robot Buci'nin kendi yardıma ihtiyacı olduğunda da arkadaşlarının koşarak ona yardım etmesini anlatıyor.
anlatıyor.
Evet.
Yani ne kadar güzel bir şey olduğunu anlatmaya çalışıyor.
Tabii birine yardım ettiğin zaman ister istemez onun karşılığını alıyorsun yani. Bunu gösteriyor aslında.
Evet.
Can'ın kar macerası.
Kocaman ayak izleri falan var.
Can aslında yaz tatilini seven, kar tatilini sevmeyen, karda eğlenmeyi sevmeyen bir çocuk ama orada böyle biriyle karşılaşınca fikri biraz değişiyor.
Kocaman bir dev. Ama annesini gösterelim. Aslında çok büyük değil. Bak böyleymiş aslında bak.
Evet.
Böyle annesi ise.
Dev böyleymiş ama annesi daha da büyük.
Böylece kar tatilinden çok keyif alıyor tabii ki. Kim keyif almaz ki böyle bir devle karşılaşsa, hem de iyi kalpli bir dev.
Burada da şeyi anlatmaya çalışıyor. Bunu ben sana bunu anlatmasını. Burada bütün herkesle birlikte atıyorum bambu ağacı yemek istiyor pandayla birlikte. Bütün arkadaşların yaptıkları şeyleri yapmaya çalışıyor.
Evet, aynen.
Bütün arkadaşları da git başımdan falan diyorlar.
Ya kötülüklerini demiyorlar aslında.
O yüzden
Herkese taklit etmeye çalışıyor. Bütün arkadaşlarını taklit etmeye çalışıyor, değil mi anneciğim? Onların yaptıklarını yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar da diyor ki sen kendin gibi ol. Biz seni kendin gibi olduğun zaman da çok seviyoruz diyorlar. Küçük Aslan. Güzel bir özgüven hikayesi. O neydi? İki minik kedicik. İlk defa kendilerini bahçeye çıkartıyorlar. İlk defa dışarı çıkıyorlar ve dış dünya onlara tabii ki çok büyük ve zor geliyor. Biraz da onu anlatıyor. Yani evde yaşayan iki minik kedinin bir anda dışarı çıktığında nelerle karşılaşabileceğini.
burada da bir
Bu neymiş? İsmini söyleyelim önce.
devin hikayesi.
Evimize gelen dev.
Fındık demiş ismini yazmış bakın da.
Yine bir kar ve dev. Evet, yine bir devli, bir karlı devli macera. Burada da Ali diye bir çocuk var. O da bu devin, böyle bir devi duyuyor, böyle bir devin varlığını çok merak ediyor ve babasıyla birlikte gidip o devi bulmak için bir maceraya çıkıyorlar.
Bakın. Bakın böyle gemiye biniyorlar. Gemiden karşıya geçiyorlar. Burada trene biniyorlar. Trenle istasyona gidiyorlar. İstasyondan otobüse biniyorlar. Otobüste burada duruyorlar.
Sonra iniyorlar ve yürüyorlar, evet.
Burada duruyorlar. Sonra yürüyorlar.
Ve sonunda devi buluyorlar. Hatta o kadar çok iyi anlaşıyorlar ki devle onu alıp yanlarında eve getiriyorlar.
Çok. Ama annesi ise görünce yani baksa kuyağın biri sıçratmış bir şey değil.
Annesi şaşırıyor tabii, ne yapsın? Bir dev sonuçta.
Ay, sıçratmış.
Evet. Ama tekrar kış gelip kar yağmaya başladığında dev kendi evini çok özlüyor.
Har, har, har.
Ve o yüzden evine geri dönüyor.
Ne yazabilir?
Burada da onun annesini görüyoruz.
Ha.
Sonra birbirlerine mektup yazmaya başlıyorlar anneciğim.
Ve har diye bir şey yazmış. Bu da ikinci baskıymış.
Bu da yine kış macerası. Kış kedileri. Sürekli annesi, burada da güzel bir şey var. Annesi ve babası sokak kedileriyle görüşmesini istemiyor bu kedinin. Ama o bir gün dayanamayıp dışarı çıkıyor ve sokak kedileriyle tanışıyor ve aslında hiç de farklı olmadıklarını, aynı olduklarını, aynı şeylerden zevk aldıklarını fark ediyor. Ve bundan sonra annesi ve babası da böyle sokak kedisi diye ayrım yapmadan Hepsiyle arkadaş olmasına izin veriyorlar.
Bunu sadece bu kitap gelmiş. Başka kitap gelmemişti.
<laughs> Evet, öyle de oluyor bazen internetten.
Tekli gelmiş.
Uygun fiyatı alıyorum, normalde 12 lira ama ben yarı fiyatını alıyorum.
Bir kere üçlü gelmişti. Bir kere üçlü gelmişti. Bir kere ikili gelmişti.
Bu davetsiz misafirin videosunu çekmiştik zaten onu.
Görebilirsiniz ama yine de.
Evet, onu canlandırmalı videosunu çekmiş.
İzlemişsiniz değil mi siz? Ben siz izlemişsiniz.
Bence de.
İzledik.
Davetsiz misafir. Şöyle gösterelim anneciğim çünkü böyle ters oluyor ya.
Horozlar ata veriyorlar. At ine veriyor.
<laughs> Evet ya.
İnek kuzuya veriyor. Kuzu köpeğe veriyor.
Bir davetiye var. Davetiye aslında rüzgarda yanlışlıkla uçunca bütün hayvanları geziyor ve aslında tek kişilik bir çay partisi kocaman, çok büyük, bütün hayvanların katıldığı bir eğlenceye dönüşüyor ve minik fare tabii ki şaşırıyor. Böyle kocaman çok eğlenceli bir partiye dönüşüyor.
Aslında onun düzenleyiciyi evet, böyle bir parti var.
Kafasında böyle bir parti varken ama herkes geliyor.
Aslında böyle küçük bir parti var yani.
Köpeğimi Seviyorum diye bir kitap. Minik bir köpek uslu durur mu?
Köpeğimi seviyorum. Bunu kardeşim de çok seviyorum.
Bence de.
Köpeğimi çok seviyorum. Masa.
Bunu bayağıdır okumamışım herhalde.
E, ek, ek.
Yaramaz bir masal diyorum, yaramaz bir köpek. Aynı zamanda okumaya yeni başlayan çocuklar için de çok ideal bu kitaplar.
Aynen. Bakın
Eğlenceli ve kolay okuması. Evet, her yere her yere ayak izi yaptı.
yapmış. Bütün evi pisletmiş.
Hem de nasıl, hem de ne pisletmek. Pamuk ile Topak hikayelerini de BİM'den almıştık. Bunlar da çok güzel. Yazıları daha uzun ama çok böyle sımsıcacık öyküler Pırıl'cığım. Arkada bir tavşan ile kirpinin önce nasıl arkadaş olduğunu gösteriyor. Sonra birbirleri için, arkadaşlıkları için neler yaptıklarını gösteren iki tane hikaye kitabı.
Burada tanışıyorlar. Bu birincisi bence.
Evet.
Çünkü burada tanışıyorlar. Daha yeni tanışıyorlar burada. Burada zaten önceden tanışmışlardı. Böyle. Şimdi bu tanıştıkları anı size göstereyim. Burada iki defa tanışmışlardı. Birincisi tanışmışlardı.
Tanıştıkları bir andı bu. Duygusal yani biraz.
Ama güzel. Arkadaşım olur musun? Burada da arkadaşım nerede? Arkadaşının biraz paylaşamıyor. Araları bozuluyor ve sonradan tekrar düzeliyor.
Ben bunu seviyorum. Çünkü bunun düşünmesi yani insanlar bunu düşünmüş.
Bakalım ona neymiş anneciğim?
Bir eldiven içine giyme şeyi.
Kaybolan eldiven. Evet, çok hayal gücü geniş, değişik bir masal. <laughs> Sıcacık bir kış masalı diyor. Küçücük bir eldiven içine ne kadar çok hayvan sığabilir dersiniz? Bu masala göre bir sürü hayvan sığabiliyor.
Sonra da dersin düşmüş.
<laughs> Evet. İlginç bir hikaye. Gerçekten ilginç bir hikaye. Evim gibisi yok.
Fındık.
Evim gibisi yok. Burada çok bir masal gibi değil.
İlk bunu okuyacağım.
Küçük bir kız farenin, tamam.
Tam böyle bir okuma yazma, tam bir öğrenince önce bunu okuyacağım. Tam bir masal gibi değil.
Ha, tamam, ben de bu videoda okuyacaksın. Küçük bir kız farenin evini neden çok sevdiğini anlatan çok güzel bir kitap. Evet, mutlu bir aile. Uzay fareleri. Bu da bazı geceler ayın neden dolunay şeklinde, neden hilal şeklinde göründüğünü ilginç bir bakış açısı getiren bir kitap. Tabii ki gerçek değil ama hayal gücü olarak çok sevimli. İki küçük farenin aya gitme macerası.
Ama burada fareler de gerçek.
Evet. Onlar o şekilde yaşıyorlar.
Bunlar da gerçek. Ve hop giyince beni böyle
<laughs>
Dolunaydı. Yarım ay oldu. Yarım ay oldu.
Evet.
Böyle bir yapıştı.
Bunu da BİM'den almıştık.
Bim. Bakın. Böyle bir kitap.
Benekleri olmayan küçük bir uğur böceğinin diğer uğur böcekleri tarafından dışlanması ve daha sonra başka hayvanlardan aldığı beneklerle kendini çok güzel ve çok farklı bir hale sokmasını anlatıyor. Ve sonunda diğer onunla dalga geçen uğur böceklerinin hepsi bu renkli beneklerine hayran kalıyorlar. Güzel bir hikaye.
Böyle işte.
Kuştan, balıktan, solucandan, herkesten birer tane benek alıyor ve çok farklı ve çok güzel bir uğur böceği oluyor.
Diğer uğur böcekleri hayran kalıyorlar ona.
Burası çok güzel bakın. Sonu hem de. Down, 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 down.
Evet. Kocaman bir sayfaya dönüşüyor. Bütün uğur böceklerin rengarenk benekleri olmasını hayal ediyorlar.
Bu da bizimki. Bu da bizimki.
Hı hı.
Bir kelebeğe dönüştüğünü görüyor en sonunda. Annemi çok
Bu da tam bir hikaye değil. Annesini neden sevdiğini anlatan küçük bir tavşanın güzel sözlerini okuyoruz aslında.
macerası.
Evet.
Annesiyle yaşadığı, bütün annesiyle yaşadığı maceralarını anlatıyor.
Çok sevimli. Yani çok küçük çocukların da çok ilgisini çekecek çok güzel çizimleri var.
Annesiyle eğlenceli zamanlar geçiren küçük bir tavşan annesiyle birlikte uyuyor falan.
Hı hı. Bir de bunun baba versiyonu gibi bir şey var.
Babamı çok seviyorum.
Orada da babasını neden çok sevdiğini anlatan küçük bir filin hikayesi.
Babasıyla maceraları.
Burada da mor ve pembe yapmışlar. Burada da mor ve pembe yapmışlar hayvanları.
Babasının bütün macera, babasının ve küçük filin macerası. Babasıyla geçen bütün macerası.
Hı hı.
Babasıyla birlikte.
Çok güzel bir kitap. Yine BİM'den bulduğumuz kitaplardan Bir Kabuğu Paylaşmak. Burada da aslında iki arkadaşın, hatta üç arkadaşın bir kabuğu paylaşmasını anlatıyor. Arada kavga da ediyorlar ama yine de arkadaş olunca, birbirini sevince paylaşmanın ne kadar güzel olduğunu anlatan bir hikaye. Değişik bir hikaye aslında. Bunu değişik bir dille anlatıyor. Değişik deniz canlılarını tanıtıyor bize. Benim bile hiç bilmediğim deniz canlılarını, isimlerini öğrenmiş oldum yani burada. Bu kitapta. Sonra açıp Google'dan baktık mesela gerçekten nasıl görünüyor diye.
Ne? Bomboş sadece 4 tane balık var.
<laughs> Öyle yapmışlar. Puffy'nin büyük macerası. Burada da değişik değişik ülkeleri gezen minik bir ayıcığın hikayesi. Burada da değişik ülkeleri görüyoruz. Değişik ülkelerin en belirgin özelliklerini İspanya, Fransa, İtalya, Mısır, Çin ya da Japonya'ydı pardon, İngiltere, Avustralya ve Amerika'ya gidiyor. Sonra trenle evine geri dönüyor ayıcık.
Önce böyle biraz,
Önce plajda tatiline devam ettiriyor.
sonra Trene
Trene binip evine geri dönüyor. Böyle oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya gitmeyi çok sevdiği için Pırıl ben bu hikayeyi çok seviyorum onu okumayı.
Ben de.
Bu da çok komik bir hikaye gerçekten. Hayır asla. Çocukların inatlaşma ile yaptıkları <laughs> çizimleri de çok güzel. Okuması da çok eğlenceli. Aslı'nın cevabı şuymuş. Hayır asla. Sürekli bağırarak <laughs> okunabilecek bir kitap. Ama çok eğlenceli oluyor okurken. Sonra annesi babası ona Aslı'nın yaptığı şeyin aynısını yapıyorlar.
Asla asla.
Yani annesi ve babası da her şeye hayır asla demeye başlayınca Aslı diyor ki bu iş böyle olmaz. Ben bırakıyorum hayır demeyi.
Bak önce yemeğimi yiyeceğim. Önce yemeğini yemiş. Sonra
Sonra odasını toplayacak.
odasını toplamış. Sonra yıkanmış. Vak etmiş. Sonra yıkanmış.
Sonra uyumuş.
Sonra da uyumuş.
Artık evet demeyi öğrendi.
Hayır asla değil.
Ev gibisi var mı? Çiftlik hayvanlarının evlerinde sıkılıp maceraya atılma çabaları. Çiftlikteki hayvanlar da sıkılamaz mı? Tabii ki sıkılabilirler. O kadar çok şey yapıyorlar ki. Oradan oraya, oradan oraya gerçekten eğlenceli şeyler yapıyorlar gerçekten. Ama en sonunda bu kadar maceradan sonra yine de evlerini özlüyorlar.
Ne yapıyorlar?
Her şeyi yapıyorlar anneciğim. İstedikleri her şeyi özgürce yapıyorlar ama sonra yine evlerini özleyip geri dönüyorlar.
Burada da annemi çok seviyorum.
Evet, bunlar iki tane Akıllı Tilkinin Masalı ve Fırtınalı Gece. İkisi de aynı tilki ve çocuğu aslında.
Bunu da alabilirsin aslında.
Aynı kişi yazmış. Bu aynı şey değil mi diye bakacağım. Evet, burada da tilkiler var. Yaramaz Ejderhalar masalında da yine bu tilki varmış. Şu anda gördüğüm kadarıyla. Evet, bu da olabilir. Aynı kişi yazmış ve çizmiş. O yüzden merak edip önce bunu almıştık. Fırtınalı Gece. Bunu da BİM'den almıştık diye hatırlıyorum. Sonra bunu da bulduk. Devam olmuş.
Bir de dedektif kitabı vardı o.
Fırtınalı bir gecede, daha doğrusu bir annenin çocuğunu, ya anne olması da önemli değil. Burada anne mi onu bilmiyoruz bu arada. Baba da olabilir bu bahsettiği kişi. Annesi de olabilir, babası da olabilir, başka bir akrabası da olabilir. Yani seni yalnız bırakmayacağım. Her zaman yanındayım. Ben yanında olduğum sürece güvende olabilirsin. Ne anlatıyor.
Burada da beni seviyor musun?
Burada da beni seviyor musun diye soruyor. Ben şöyle olsam beni sever miydin? Böyle olsam beni sever miydin?
Ne bileyim, bir tilki değil de böcek olsaydım yine beni sever miydin diyor. Bir timsah olsaydım yine beni sever miydin? Tabii ki ailesi de her zaman her koşulda seni severdim diye anlatıyor. Küçük köpek gezgin. Bu da macerayı çok seven bir köpeğin, iki kardeş olan bir köpeklerden bir tanesinin macerayı çok sevdiği için kapı açıkken çıkıp dışarıda bir sürü maceraya atılması. Aslında başına bir sürü de şey geliyor. Hem iyi hem kötü şeyler geliyor. Biraz korkuyor, biraz yoruluyor ve sonunda eve dönüyor ve bir daha hiçbir zaman kaçıp bu kadar uzaklara gitmemeye karar veriyor aslında.
Sahibiyle ve diğer köpekle birlikte çıkıyor dışarı artık. Bu da yine ikinci baskıymış.
Bu da Cesur Prens. Bu da çok ilginç bir hikaye. Ben bunu çok sevdim. Mesela diğerlerinden biraz farklı Cesur Prens.
Ya sadece yesin. Çoğu yesin ya.
<laughs> Evet ama bazı yerlerde çok var yazı, bazı yerlerde çok az var. Resimle anlatmış ama güzel bir hikaye.
Burada çok var. Çok yok ama çok var. Güzel bir hikaye.
Bir prensin, küçük bir prensin kötülerden kaçma.
Burada anne görmemişti.
Burada bütün halk küçük prens bulunmasın diye, Kızıl Prens diyorlar ona.
Aslında burada var.
Kızıl Prens bulunmasın diye kırmızı giyinerek çocuğu kamufle etmelerini gösteren bir resim.
Aslında burada aslında çok.
Evet, aslında orada. Biz biliyoruz ama kötüler nerede olduğunu bulamıyorlar bu kadar. Çünkü çocuk hep kırmızı giyiniyormuş. O yüzden en çok kırmızı severmiş.
İşte burada köpeğiyle birlikte. Evine geri dönüyor annesine babasına. Bye bye.
Kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olun.